Hemen şu ileriye saklanmamız lazım. Çabuk ol teyzeciğim, sakın elime bırakma, tamam mı? Hadi bakalım yürü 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 yürü. Koş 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 koş. Kuzey nereye geldik böyle? Ay etrafta kimse yok. Ay şu ağaç çok iyi, şu ağacın arkasına saklanalım. Hadi hemen gel. Ay geç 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 geç. Kuzey eğil eğil, burada bizi görmesin. Eğil teyzeciğim, eğil eğil, aşağıya eğil. Ay etrafta kim var sen gördün mü? Kartoket vardı. Gel çabuk buraya saklan. Kuzey oradan gözükürsün, çabuk yanıma gel. Ay nereye çıkıyorsun Kuzey, inanmıyorum sana. Kuzey demek bu ağacın arkasına saklanmak istemiyorsun. O zaman gel bu ağacın arkasına saklanalım. Teyzeciğim ay burada karton ket geliyordu, gördün mü sen onu? Gördün mü teyzeciğim? Çabuk çabuk eğil eğil Kuzey eğil. Gizlice bakacağız şimdi, tamam mı? Kuzey eğil buraya. Dur şimdi ben bakıyorum şuradan bir yerden. Kuzey bu taraftan geliyor, inanmıyorum. Kuzey çabuk, karton ket peşimizden geliyor. Şuraya arabaların yanına saklanmamız lazım, tamam mı Kuzey? Geç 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 geç. Geç Kuzey, burada saklanalım. Gel teyzeciğim, burada bizi bulamaz, tamam mı? Burada saklanalım Kuzey. Eyvah eyvah. Vallahi karton ket bu tarafa doğru geliyordu. Bizi mi? Sen bunun şekerini mi çaldın yoksa Kuzey? Ya sen karton ketin şekerini nasıl çalarsın Kuzey? İnanmıyorum sana ya. Ne zaman aldın sen? Parkta oynarken mi aldın yoksa? Ay inanmıyorum sana ya. Hangi lollipopunu mu çaldın yoksa çikolatasını mı çaldın? Cipsini mi çaldın? Ay Kuzey ne yapacağız? Durun durun, araba da geliyor, yola çıkmayın sakın, tamam. Mila sen mi yedin yoksa? Baksana ağzın çikolata olmuş. İnanmıyorum size. Durun bir dakika, ben bir daha bakıyorum bakalım peşimizden geliyor mu diye bakacağım, tamam mı? Şuraya kenara geçin siz de. Geçin bakalım çocuklar, şuraya kenara doğru geçin. Bekleyin burada. Ben şimdi bakacağım karton ket geliyor mu diye. Çocuklar çabuk şimdi de buraya saklanalım. Gerçekten hala daha peşimizde. İnanmıyorum. Ne taraf, nereden geliyor bu? Neden geliyor bizim peşimizden Kuzey? İnanmıyorum sana ya. Neden çalıyorsun sen bunun cipsini? Çocuklar şimdi bir planım var. Ne yapacağız biliyor musun? Biz burada saklanıyoruz ya. Şuradan arkadan geçebilir miyiz? Geçin bakalım, şuradan arkadan geçelim. Ver anneciğim sen onu bana. Geç bakalım, Kuzey'i takip et. Çabuk Kuzey'i takip et. Dur Kuzey. Buradan, buradan gizlice geçebilecek miyiz acaba? Yürüyün bakalım. Ay burada neler var, çok korkunçmuş. Ay gizemli yerlere geldik. Çabuk şuradan arabanın arkasından döneceğiz. Kandıracağız karton keti. Karton ket bizi burada zannediyor. Çıkmayın oraya, çıkmayın. Gelin bakalım, buradan geçeceğiz. Kuzey buraya gel. Kuzey oradan mı geçelim? Hadi oradan geçelim o zaman. Yürü bakalım. Ay karton keti şaşırttık. Karton ket orada olduğumuzu zannediyordu. Biz buradan çıktık. Bakalım bakalım etrafta var mı? Ay hiçbir şey gözükmüyor. Galiba kandırdık onu. Hadi gelin çocuklar, bu taraftan devam edeceğiz. Bu, buradan gideceğiz. Çabuk olun, çabuk ol. Kuzey.
Dur peşimde. Kuzey çok hızlı koşuyorsun. Ay inanmıyorum. Kuzey, Karton Cat'in müziği çalıyor galiba. Ay peşimizden hala da geliyor mu? Kuzey nereye saklanacağız? Gizemli eve doğru mu gidiyoruz? Kuzey galiba gizemli eve doğru gidiyoruz. Tamam, buradan gizemli evin yolunu sen biliyor musun? Çabuk çabuk biraz da şuraya saklanalım. Gel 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 gel. Gel şuraya saklanalım. Şu ağacın arkasında bizi göremez. Çabuk çöm buraya, çöm. Çöm buraya. Çöm buraya teyzeciğim. Çöm. Ay dur saklanalım, şuradan bir etrafa bakalım. Ay arabalar geliyor, kimse yok. Tamam Kuzey galiba atlattık.
Şimdi şu sakızı şuraya bırakıp kaçayım.
Aa Kuzey, biri buraya şerit sakız getirmiş. Aa bizde böyle bir abur cubur yoktu. Bu şerit sakız nereden geldi?
Bilmiyorum.
Aa Kuzey. Aa bir bakayım şuna. Aa anneciğim. Aa içi de dolu hem de hiç kullanılmamış. Aa ben böyle şerit sakız almamıştım anneciğim. Nereden geldi bu? Çok merak ettim Kuzey. Korktum şimdi birden. Hmm, Bize kim getirmiş olabilir bunu?
Ben de merak ettim. Bilmiyorum.
Kuzey ne yapacağız peki? Açıp yesek mi acaba?
Evet.
Çiğnesek mi biraz? Hadi al o zaman. Hadi al o zaman aç. Hadi. Aç bana da ver. Tadı güzel mi?
Güzel.
Hmm, şerit sakız. Kuzey kendine kadar kestin mi?
Yok sana kadar.
Bu çok uzun bir şerit sakız. Vay canına. Hmm, bu şerit sakız çok tatlı Kuzey.
Anne bu senin sakız acaba bize nereden geldi?
Kuzey gerçekten ben de bilmiyorum nereden geldiğini ama ben böyle bir şerit sakız almamıştım. Acaba kim getirdi bize? Ben de bilmiyorum. Şuraya oturayım azıcık anneciğim de dinleneyim. Ay Kuzey acaba nereden geldi? Gerçekten ben de bilmiyorum.
Ben de hiç bilmiyorum.
Aa Kuzey tıkır tıkır ses geliyor. Duyuyor musun? Geliyor bu ses, bir tıkır tıkır ses geliyor. Aa, aa. Acaba mutfakta birisi mi var Kuzey? Bu sesler nereden geliyor?
Ben bir dinleyeyim bu sesler nereden geliyor.
Hadi oğlum, hadi dinle anneciğim kapıdan bak bakalım. Nereden geliyor bu ses?
Anne ben çok korktum. Hemen e, karın arkasına saklanalım. Karton ki.
Karton ket geldi Kuzey. Sessiz sessiz burada duralım. Bizi bulamaz. Burada saklanalım burada anneciğim. Bizi bulamasın. Karton ket.
Evet anne kırmızı ev geliyor.
Ay ay.
Kuzey ne yapıyor? Ona bir sürprizim var. Kuzey! Aa, ne yapıyorsun? Bak sana sürpriz getirdim.
Oy oy. Ne kadar güzel.
Beğendin?
He, açayım mı?
Sen ne yapıyordun? Tabii yemek istersen yiyebilirsin abicim.
Ferrari yapıyordum bu arabayla, Ferrari taklası yapıyordum.
Vay, arabam Dacia ha?
Sen matematik ya.
Oo, bu ne kadar güzel bir oyuncakmış Kuzey. O arabaları buradan atınca böyle böyle döne döne aşağı iniyor mu peki?
Evet.
Vay canına, hadi bakalım. Aa, ne kadar güzelmiş. Nasıl indi bu arabalar böyle? Sen seviyor musun bu oyuncağı?
Evet.
Vay canına. Muhteşem bir şeymiş bu. Evet, hadi uçur bakalım arabana. Vay canına, dönüyor. Uçtu. Uhu. En yukarıda.
Arabayı tadilat edelim.
Evet. Nasıl tadilat edeceğiz peki? Tamir aletlerimiz var mı?
Yok. Anne bak, araba nasıl uçuyor.
Vay canına. Nereye doğru uçtu oğlum? Çok uzaklara gidin. Saklambaç oynayalım mı? Ne dersin?
Evet.
Peki o zaman ben şimdi kapının orada saymaya başlayacağım. Ona kadar sayacağım ve sen de saklanacaksın.
Tamam. Tamam.
Peki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Kuzey, neredesin? Nereye saklandın? Seni bulabilecek miyim? Dur bir bakayım. Burada mısın acaba? Ah, burada da yok Kuzey. Acaba koltukların arkasına mı saklandı? Ah, burada da yok. Kuzey neredesin acaba? Aa, nereye saklanmış olabilir bu çocuk? Kuzey seni buldum buldum. Sobe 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 sobe. Kuzey seni sobeledim. Sobe, ebesin ebe. E şimdi ebe olan sensin.
Bir, iki, yirmiye kadar saysın.
Ona kadar say. Ona kadar sayıyorsun. Ona kadar.
Ama
yirmi çok olur. Ona kadar hadi.
tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Arkadaşlar şimdi şuraya saklanalım. Bizi bulamasın.
Ben sana saklanmayayım, evet. Geldim.
Kuzey!
Tabii.
<laughs> Beni nasıl buldun? Beni nasıl buldun burada?
Evet sensin.
Ebe ben oldum. Diyorum sen saklan.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Bakalım Kuzey nereye saklandı? Bakalım onu bulabilecek miyim? Ah, burada yok.